Sen bilirsin.
Gökhan abi!
Lan yavaş.
Gitsene abi!
Manyak.
Ben gitmiyor oğlum.
Biz de hani mal değiliz. Efendim canım.
Hesap sormaya geldi.
Merhaba.
Pembiş koltuk, hoş geldin.
Pembiş koltuk gelmiş.
Ya ayıp değil mi yani beni onunla Hoş bulduk canım Bibocuğum.
Yenge hoş geldin yenge.
Yengem hoş geldin. Çağrı'yı nereden tanıyorsun?
Eskişehir'deyken Barlar Sokağı'nda tanışmıştık.
Peki tam olarak ne geçti aranızda? Onu bir öğrenebilir miyim?
Kaç kere oturdu bir de?
Bir de kaç kiloyken oturdu?
Bana 95 kiloyken oturdu.
Şimdi pozisyonu göstermek istemiyorum ama. Pozisyona hiç girdiniz mi?
Yani o koltukla hala otururken bir de gelip benim karşımda gülüyorsun Çağrı.
<laughs> Ya siktir git amına koyacağım.
Mami Çağrı'nın şu anki koltuğu aramızda mı peki?
Stüdyomuza ulaştı.
Mor koltuk hoş geldin.
Pembiş, senin minderini yolarım ha.
Oğlum siz hasta mısınız siz?
Şu an bende oturuyor. Şu an bende oturuyor. Sıcacığım, sıcacık.
Oğlum salak mısın?
Yaklaşık 14.000 izlenen bir yayıncının gergin bir Çağrı Bey'in üzerinde oturmak nasıl bir his şu an? Bir
ıslak.
Ya salak salak konuşma, ne ıslak? Mal mısın oğlum sen? Allah Allah.
Yanaklarım acıdı.
Bizi Discord'tasın hala Melodi. Ha.
Gülmekten yani.
Ha ha ha.
W. Şeyi nasıl sayacağız Ayhan? Aynı anda yürüyüşü nasıl sayacağız?
Onun Almancasını biliyorum ya.
Tamam olur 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 olur.
Bak, links sol, rechts sağ, tamam mı? Böyle Links, rechts, links,
Tamam.
Oğlum, sağ, sol,
links, rechts, links.
Oğlum sağ sol amına koyayım işte.
Diyor ki
Tamam. Sol ayakla başlıyoruz önce. Sol, sağ, sol. Sol, sağ, sol.
Kanka kafayı yiyeceğim.
Okey, links, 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 links.
Sür bir.
Oğlum kendi gidiyor motor. Motor gidiyor motor.
Ya sizin amınıza koyayım, sizin amınıza koyayım motor. Lan onu DLC'yle para verdim para. Tut o motoru öbür taraftan çek. Ali bin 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 atla üstüne atla geçerken ana. Motor. Şunu tamam o yuvarlak çiziyor.
Siz Ben sürüyorum amına koyayım.
hayır, hayır. Sürüyor mu? İn bakayım, buglanmışsın oğlum, gözükmüyor.
Elraen yanlış yapmışsın oğlum. Kafanı bütün ekrana koyman lazım. Yani.
Gel lan buraya şola şey oğlum. Ya otomatik De değil mi amına koyayım?
Bahane loading. İzlemeyeceğim lan bunları. Bu ne kadar pislik bir herif ya. Bir sniper'ım.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Arkadaşlar böyle, bu kadar olmaması lazım ya. Mito'nun selam var. Aleykümselam. Hoş vakitlerini izlesin beni, öğrensin biraz. Amına koyayım. <laughs> Amına koyayım.
Bunu alın Tuğkan'a gönderin. Deyin ki Mito'nun selamı varmış.
<laughs> Aleykümselam. Yo artık ya oğlum şu hileyi kapat Mito.
Öyle çok diss falan da atmasın yani.
Çıkma John. <laughs> Niye çıkıyorsun? Ya orada o bir fake.
Karşı oyuncunun üstüne eğilip kalkmak diskalifiye sebebi değil mi? Değil tabii ki abi. Niye diskalifiye sebebi olsun?
Fakat güzel bir şey oldu burada.
T-Bag'i biri açıklasın. Arkadaşlar T-Bag cesedin üzerine gidip otur kalk yapmak işte. Sallama çayla alakalı bir olay. Aynen T-Bag biraz takları, topları sallama çay misali yedirmek gibi.
2v4'te artık.
Tam anlamadım, biraz daha açık konuşur musun? Böyle taşakların var ya, taşakların Storm. Onları sallama çay gibi böyle adamın ölüsünün üzerindeki ağzına ağzına yediriyorsun böyle T-Bag gibi. Ona T-Bag deniyor abi.
İsmi neydi?
Joshua.
Joshua. Get out you demon sect.
Side side.
Get out you demon sect.
Yaktım. Devam.
Yaktım çıranı oğlum. In order to smooth the enemies of the church.
Circle help us a lot. A lot of.
Çocuğum. Arkadaşlar hayırlı olsun.
Abicim
evet. Dur geliyoruz bekle, geliyoruz bekle. Sor işte en favori odasını sor.
What is your Favorite?
gitti.
Gireyim. Acıklı günaha gireyim. Bütün yollar aynı yere çıkıyor. Ne oldu amına koyayım ya? Ben çay almaya kalktıydım ya.
Bu videoyu zaten. Yani
seconds later.
Ne?
Şimdi geçen Valorant oynuyorum. Ulti attım. Kendim attım. Bastım. Hiç tanımadığım insanlarla oynuyorum. Direkt girdim böyle. Bakalım herkes neredeymiş? Buldum yaptım. Çocuk diyor ki aa ulti geldi diyor. Şey gelmedi diyor. Ulti geldi şey gelmedi diyor. Göstermedi adamları. Ben yaptım onu dedim. Yok dedi ulti geldi dedi. Bak var bak diyor. Lan dedim manyak mısın?
Bir dahaki Tike o yayını ne zaman acaba?
Yine yağsız tuzsuz Tavuğumuzu hazırlıyorum.
Dur lan.
Yine yağsız tuzsuz tavuğumuzu hazırlıyorum.
Başıma bir şey gelirse Gökhan, sebebi sensin Gökhan. Vallahi her yere linkini veririm. Bütün gerekli mercilere.
Oğlum sizden birisi evlenince nasıl olacak lan acaba? Ne?
Çocuklarımız olduğu zaman Kemal'in çocuğu, Jurox'un çocuğu, Eray'ın, benim.
Hepsi orospu çocuğu.
Ya bak. Allah Allah Sercan bunu dövelim mi lan? Koyayım gelecekteki eşimize ne diyor?
Oğlum sikeyim ödüm koptu lan. Lan komünist değil makinist. Makiniste bak çıkmış oraya pusu attı bana.
Abi bir saniye, bir dakika.
Tabii efendim.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, teşekkürler, bir saniye.
Hadi görüşürüz.
Kanka bitmedi mi hadi lan?
Ya
Şizo bitti kankam, ben bitirdim.
Helal lan.
Ananı sikeyim, uçağa çarptım.
Birinci oldum Şizo.
Uçağa çarptım.
Ya oğlum niye indin ya?
Drive yapmıştım, uçtum niye? Ne kastak ne?
Çık amına kodumun gözü çık.
Şahin
Ananı
Elbow Cypher.
Görevin daha bitmedi.
C E.
Reyna sana bu oyunu kazandırırsam ben bir piçim.
Buna bizim coğrafyada,
Alper niye öldü?
Ölmüş. Bir tane skev gelmiş yanıma sessiz sessiz pompalıyla bir koydu öldüm.
Ben bir şişimi yaptım.
Benim üstümde bir sürü mermi var, gidin alın.
Oh! Oh! Eh! Ağzımda yandı, kelimeleri bitsin, senin gibileri gitsin. Yarısına keep up, kelimede durana da olayı da yok. Ağzım yanıyor, leş gibi yine bro. Bir tane su ver, bir tane ayran, ananı sikim. Oh! Sana keep up kit kat. Senin karakterin yok yine boş laf. 2 saattir konuştuğunda fake rhyme. Senin içinde yok yine fake line. Ananızı sikim de benzen. 2 saatte karakteri cebinizdeki para puldan bahsedin. Cebindeki silahı da diril boymuş sikim de değil lan.
Al bunu. Hadi bir kaşık daha.
Deneme 1 2 deneme 1 2 kelimelerimi bana bu zamana kadar veremedi. Kelimelerimi veremedi bana 2 saattir deneme kelime geleme vereme geleme deneme deneme aman.
Lan öleceksin öleceksin, su iç. Vallahi ölürsün.